Ersin kahraman, efsaneydi. Efsane. Korku bilmezdi. Kendi gönlünden tercih etti orayı. Özel hareketi, polisliği. Ersin oradaki vatandaşlardan bile çok mükemmel bir anlaşması olmuş İdil'de. Hasta yaşlıları bile sırtında almış götürmüş hastaneye, zırhlı araçtan ulaştırmış. Ve bir hafta sonra şehit olmuş. Ersin orada röportaj yapmışlar. Televizyonlarda göstermiş tabii, ben görmedim. İyilik yaptı canından oldu diye. Efendim hasta kadınları, mesela doğuma gidecek kadınları zırhlı araçtan Şırnak'a götürmüş. Hatta kaç tanesinde oğlan çocuğu olmuş. Mevlüt'ten Ersin'in ismini koymuşlar. Ersin Yıldırım diye. İdil'de gördüm ben, gittim. Ben Cevdet Yıldırım. Nizip Gökçeli köyünde doğdum. İlkokulumu orada bitirdim. Ve askerden geldim. 1981 yılında Gaziantep Köy Hizmetlerine başladım, çalıştım. Ersin Gaziantep Lisesi mezunu. Üniversite sınavlarında Ersin Kahramanmaraş Sütçü İmam İktisat Fakültesi bölümünü kazandı. Kayıtlarını yaptırdım. Harcınağını yatırdım. Yurdu bellindi. Daha önce sınavdan önce, üniversite sınavından önce de polislik sınavına girmişti. Polis sınavlarının neticesi geldi. Polisliği tercih etti. Sevindi, çok mutludu. Özel hareket olmayı çok istedi ama amacı, esas amacı kaymakamlıktı. Kaymakamlık gelmeyince polisliği seçti, tercih etti. Ve dedi polis olsam da dedi özel hareket olmazsam kabul etmem dedi. Özellikle bunu söyledi.
Ersin çok başarılı. Babası araziye giderdi, 15 günde haftada bir gelirdi. Her şeylerinden ben ilgilenirdim. Hemen anladım, hemen babadım bil. Ben polislikten çok korkuyorum Ersin dedim. Allah'tan hayırlısı dedim ama benim gönlüm yoktu gitmesine. Gitti, babası elinden teslim etti geldi ama biraz ağır oldu bize. Evin bir tek bir tanesi de.
Benim kolum dalım kendiydi. Her şeyim kendiydi.
Benim abim sinirliydi ama melek gibiydi. Yani bize kesinlikle bir zararı olmazdı. Melek gibi bir insandı. Kime sorarsanız sorun Ersin çok başka derlerdi. Ya kimse belki de o kadar çok sevemez. Çok seviyorum ben abimi. Çok da iyi anlaşırdık. Konuşurduk, telefonla konuşurduk. Görüntülü arardım. Ben sanat ve tasarım bölümü mezunuyum. Çizim yapardım, kendisine fotoğraf atardım. Olmamış abicim derdi. Kendisi tekrar aynı çizimi kendi eliyle çizer atardı. Yani Şırnak İdil'den oradan bile yani bir şeylere sürekli eli üstü üzerimizdeydi yani. Çok farklıydı benim abim kesinlikle yani çok özledim.
Gelenek göreneklerine, örf ve adetlerine çok bağlı bir insandı. Büyüklerine saygısızlığı hiç kesinlikle yapmazdı. Benim yanımda sigara dahi içemezdi. Eğitimciydi, eğitimi çok severdi, sporu çok severdi. Ersin burada lise yıllarında bizim evimizin yanında şey vardı. Camide Kur'an kursuna gitti, Kur'an'ı hatmetti. Orada çocuklara yaz günleri çocuklara ders verirdi, Kur'an dersi verirdi. Ersin böyle bir adamdı. Abdestini, namazını, orucunu hiç şaşırmazdı. Silahı çok severdi, silah düşkünüydü. Köye gelirdi işte fotoğrafları var. Benim av tüfeğinden, omzunda, elinde tüfeklerin fotoğrafları var. Ersin ailemizin işte dediği gibi çiçeğiydi, gülüydü. Bir tek bir can damarıydı. Bu da böyle oldu. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. Ersin şimdi Balıkesir'e gidecek ya. Biletini aldık. Bir gün evvel gideceğim ağam ben dedi. Daha bir gün var dedim. Ya niye gideyim bir gün? Bir gün sonra git dedi. Yok ağam dedi. Ben gideyim yerimi yatağımı ayarlayayım. Ondan sonra ben dedi rahat etmem lazım. Tamam ağam dedik. Bindi gitti. O gün tabii söyleme sahip fıstık, baklava buradan Antep'in kıymetli şeylerinden valizini doldurdu gitti. Müdürler dedi, okul müdürleri falan işte komiserler orada okulun önünde de oturuyorlar. Sohbet ettik dedi, konuştuk işte kimsin, nereden geldin, Antep'ten geldim işte sohbet ettik dedi. Orada işte tabii orada oturan müdür beymiş dedi, okul müdürü. Gerçekten tebrik etti ben dedi. Yani bir gün evvel böyle o kadar ki mesleğini sevmiş ki bir gün önce gelmiş. Hiç kimse yok dedi. Bir benim okulda dedi. Seni demiş sınıf değil okul başkanı yapayım. Demiş Ersin demiş hakikaten öyle çok sinirliydi. Ersin çok asabiydi. Demiş ya müdürüm ben yapamam, ben yapmam demiş ya. Başım iş alırım falan.
Neyse öylece kaldı diye bir hafta sonra müdür bey herkes dedi kayıtını yaptırdı, okula başladık. Bir hafta sonra dedi beni çağırdı. Demiş ama o zaman sen demiş sınıf başkanı ol. Okul bitene kadar, Balıkesir okul bitene kadar Ersin sınıf başkanıydı. Kolluk devamlı omzundaydı. Ersin böyle bir işini seven bir adamdı. Sporu, yarışması, koşması felaketti.
Biz Ersin ne derse onu derdik. Biz Ersin'in istediğini derdik. Aman Ersin'in kalbi kırılmasın. Aman Ersin bir tek bir tane derdik.
Biz o dönemlerde çok küçüktük. Abi derdim gitme derdim. Bir kere markete gitmiştik. O zaman kendi polisliği yeni kazanmıştı. Bir komşumuzla karşılaştık yolda. Ersin nereye çıktı tayinin dediler. Şırnak abla dedi. Ay dedi Ersin dedi nasıl gidersin Şırnak'a dedi. Ben Şırnak'ın küçüktüm, ne olduğunu bilmiyorum ama ben o an Şırnak'ın kötü bir yer olduğunu öğrendim. Yok dedi abla dedi vatanımız dedi bayrağımız için gidiyorum dedi. Ne olacak dedi hiçbir şey olmaz bize dedi. Biz dedi bayrağımız için savaşacağız dedi. Ne olacak dedi hiçbir şey olmaz dedi. Bizim arkamızda dedi Allah var dedi. Bunu söylerdi. Çok severdi, çok da düşkündü vatanına, bayrağına.
Orada bir İmam Hatip Lisesi, İdil İmam Hatip Lisesi'nin birinci sınıfı. Bir sade sınıfın bir komplesi Ersin'in kütüphanesi olmuş. Kitaplarından, resimlerinden, fotoğraflarından, anısından. Efendim en son işte konuştuğu bu kelime canlı var annesinde. Canlı konuşuyor. Ölümüne Türkiye demiş. Böyle onu okulun tavanına yazmışlar. Ölümüne Türkiye, Şehit ErsinYıldırım diye.
Ölümüne Türkiye. Ölümüne Türkiye.
Ersin bir de zırhlı araç sınavına gitti. Onun kursuna gitti. Zırhlı araç kullanma kursuna gitti. Onu da bitirdi. Zırhlı aracını aldı. Şırnak, Diyarbakır, Mardin bu illerin bütün ilçelerinde görev yaptı. Hep bütün çatışma. Ama hiçbirini bize söylemedi bir gün. Bu ilçelerde, ufak ilçelerde söylediğim bütün ilçelerde 20-25'er gün kaldı.
Ve tekrar geri İdil'e geldiler. İdil'e gelişi 20 günlüğüne geldiler, 7 ay kaldı.
Bize hiç bahsetmezdi. Hatta biz göreve çıktığını bile bilmezdik. Sürekli bize oturuyoruz, biz ne yapıyoruz ki falan yapardı. Biz hiç göreve çıktığını bilmiyorduk. Hatta şu an bizde olan fotoğraflarını biz hiç görmemiştik 3,5 yıl. Kesinlikle görmedik. Sadece bir tane selfie'li bir fotoğrafı var. Onu bize göndermişti. O da annem ne yapıyorsun falan dediğinde öyle selfie çekip atmıştı. Biz hiç kamuflajlı da görmedik kendisini. Hiçbir fotoğrafını da görmedik. Şehit olduktan sonra telefonu geldi. Arkadaşları getirmişti eşyalarıyla birlikte. Biz telefonu açtığımızda gördük abimin kamuflajlı halini, fotoğraflarını, videolarını hiç görmemiştik. Zaten şehit olmadan çok kısa bir süre önce çekilmiş. Uzun bir dönem geçmemiş aradan. Arkadaşları yani öyle söylediler. Çok kısa bir dönem süre önce çekildi diye. Biz o türküyü de hiç görmedik. Telefon geldiğinde biz hepsini gördük yani. Hiç göndermezdi biz korkarız falan diye.
Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzanırım elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzanırım elim yetmez. Hasretini çektiğime sözlerim çok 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 dilim dönmez. Kılıfır bedrek olur, aşka düşen de olur.
Bunlara roketten, kurşundan filan güçleri yetmedi. Yetemezdi zaten. Ne yapak? Belediyenin önüne mayın koymuşlar, gömmüşler mayını. Bunlar iki araç orada saat 12'ye tam çeyrek kala mayına basmışlar, infilak etmiş. Belediyenin içinden yapmışlar bunu. Araba mayının üzerine değil, elektrik direğinden Mobese kamerasının direğin ortası. Dönüşte, sokağın içine dönüşte yapmışlar o patlamayı. Şehit olmazdan önce 15 dakika önce annesinden görüştü telefonla. Bacılarını sordu, beni sordu. Ver, ben dedim iki kelime de ben edeyim. Annesi dedi ki ne, baban istiyor telefonu dedi. Ben dedi dönüşte babamla konuşurum dedi. O anda arabanın içindelermiş bunlar. O anda patlatmışlar.
Rahmetli mekanlar cennet olsun. Onlar da benim bir evladım. Benim ciğerim. Mahmut Bilgin, Gültekin Tırpan. Onlar da benim Ersin gibi oğlum. Onlar o anda şehit olmuşlar arabanın içinde. Ersin yaşıyormuş. Tabii o anda Ersin'in arabasına bunlar canlı çıkmasın diye bütün evlerden kurşun yağmış. Bütün evlerden. Bunları demiş canlı çıkartmayalım. Tabii arkadaşları yetişmiş o zamana kadar. Yakın şubeden arası 200 metre. Tabii ortalık o zaman savaş alanına dönmüş. Bunları hastaneye yetiştirmişler. Ersin'in hiçbir yarası yoktu, hiçbir şey yoktu. Burnunun kanını durduramamışlar. Beyin patlamış. Hiçbir yerde yarası filan bir şey yoktu. Üçünde mekanı cennet olsun. Bütün şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Onlar nur içinde yatsınlar. Onlar iyi ki varmış ki biz burada oturabiliyoruz. Biz burada konuşabiliyoruz. Yoksa 3-5 tane çapulcu, soysuz bizim bu memleketimizde krallık yürütecekler. İşte bunlar yaptırmadı onu. Yaptırmadı bunlara. Canını verdiler. Canını verdiler. Bu ipsizlere, bu soyu sopu bellisiz olanlara, onun bunun uşağı bunlar. Onlara da meydan vermediler. Olsun. Ben şehit verirsem de sana da burada hükümdarlık yaptırmam. Bunların mekanı cennet olsun. Bir Ersin dahi olsa bir daha gönderirim özel harekete. Yemin edin gönderirim. Bunlar iyi ki varlarmış. Mekanlar cennet olsun. Ankara Gölbaşı'nda özel hareketin orada eğitimini bitirdiler. Akşam telefon ettiler bize. Biz dedi uçakla geliyoruz. Acı bizi havaalanından al dedi. Tamam am dedim. Bir arkadaşım var dedi. Tamam am dedim, alayım başım üstüne. Annesinden özellikle dedi ki anne dedi biz evde kahvaltı yapacağız. Bize kızartma yap. Şimdi ben havaalanına gittim, arabadan gittim. Baktım indiler. Bu tarafa geçtiler. Valizlerini arabaya koydum. Eve geldim. Yahu dedi Ersin ben geç kalmayayım dedi ya. Ben bir gideyim dedi ya. Nereye gidecek Ersin bu dedim. Dedi pazarcıya gidecek dedi. Ya inanın çok ısrar ettim ya. Ya kapımda ya. Lan oğlum dedim yemeğini ye, kahvaltını yap, git ya. Ersin seni götürsün dedim ya, pazarcıya götürsün dedim. Yok dedi ya amca ben dedi bir gideyim dedi ya. Babam yıl kaygıda kalır. Otogara götürdü Ersin. Ersin bir saat geçti gelmedi bu ya. Ersin ne oldu neredesin sen? Dedi ki ya bir lokantada çorba içeyik dedi. Evden yemeği niye yemedeyiz dedim. Ya Mustafa utanmış dedi ya.
Eziyet olmasın demiş dedi filan. Ya dedim çok ayıp oldu dedim ya. Zaman geçti. Bana bir telefon geldi. Tabii Ersin'le konuşayım. Ersin telefondan aradı beni. Dedi ki baba dedi ya bir şey söyleyeceğim üzülme dedi filan. En sevdiğim arkadaşlarımdan biri dedi şehit oldu. Şehit ettiler dedi. Bugün dedi 20 tane kelle alacağım onun intikamı dedi. 20 kelle. Sayacağım dedi. 20 kelle alacağım. Kim ya filan dedim sen tanımazsın dedi. Ya ben dedim senin arkadaşlarını ben tanıyorum. Tanımadığım arkadaşım yok. Hepsini tanıyayım. Bana üzülürsün diye, üzülür babam diye Mustafa'yı söylemedi. Kendisi şehit oldu. Kendi şehit olunca baktım 2-3 tane arkadaş girdi taziye evine ikinci gün. Ersin'in şehit oluşunun ikinci günü. Baktım iki arkadaş geldi. Bir de bizim köyde öğretmenliğe gitmiş Mustafa Kılıçlı. Çok sevdiğim bir insan. Onunla beraber geldi. Yanıma oturdu tabii sol tarafıma, hiç unutmam. Çok ağlıyor. Gözünden yaş bile durmuyor. Sonra Mustafa Hoca dedi ki bana ya dedi Cevdet abi dedi. Ali abinin oğlu da şehit oldu dedi. Nerede dedim? Pazarcık'ta dedi. Ya bu dedim Ali Katırlı mı? He dedi, sen nereden biliyorsun dedi. Ya ben dedim bunun oğlu Mustafa şehit mi oldu dedim. Ya sen Mustafa'yı nereden bileyim dedi. Ya Mustafa'yı ben dedim Ersin'le beraber havalandan aldım geldim eve. Böyle böyle oldu. O zaman bana ikinci bir acı yaşattı. İkinci bir Ersin şehit oldu. Mustafa dedi bugün şehit olalı Diyarbakır'da 42 günü, tam dedi 42 gün oldu dedi. Ya dünyam başıma çöktü. Dünyam başıma çöktü. Keşke dedim bunu söylemez olaydım. Mekanı cennet olsun. Bütün arkadaşlarının, bütün şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Onlar nur içinde yatsın. Onlar iyi ki varlarmış. Bayrağımız, toprağımız, namusumuz, Allah'ımız, namusumuz için şehit oldular. Olsunlar. Olsunlar. Dediğim gibi bir Ersin daha olsa bir daha gönderirim.
İlk yaralar çok gördüm. Şehitliğe götürdüler beni. Orada kendinden konuştuğum yerde. Kendi bana dedi ki anne ağlama. Böyle fotoğraf sanki bir suydu, şehitlik suydu. Yüzüne tamam bir fotoğraf atarsın da kayar ya. Aynı öyle bir şey kaydı. Dedi anne ağlama arkamdan. Niye ağlayayım boş yere dedi. Ben dedim artık ağlamayacağım Ersin'in arkasından.
Rüyama girer. Girer rüyama. İşte yine anlattığım gibi terör peşinde, bir şeylerin peşindeler. Yani sivil görmedim hiç. Bıyıklı zaten halini ben görmedim. Canlı olarak görmedim. Buradan gitti, bıyıksızdı. Son orada 3,5 ayda bıyık bırakmışlar, sakal bırakmışlar falan. İşte bu halini almış. Bundan da 2 gün sonra şehit olmuştu. Böyle bu halini hiç görmedim. Canlı olarak görmedim. Rüyama gelir. Ama çok az gelir. Niye? Çok ağlayayım. Yani benim ağlamadık günüm, saatim olmaz. Çünkü gözümün önünden hiç gitmez. Konuştuğumuz kelimeler, konuştuğumuz şeyler işte. Acı tatlı gizli sırlarımız. O benim dert ortağımdı. Sır arkadaşımdı, sır ortağımdı. Canımdı, ciğerimdi. Evimizin tek çiçeğiydi ya.
İlk gördüğümde yeşillik bir yerdeydi. Yemyeşil bir yerdeydi. Üstünde kamuflajı vardı. Ve dedi ki sakın dedi ağlama dedi bana. Ben dedi çok iyiyim dedi. Ben de seni özledim ama dedi ben senin hep yanındayım dedi.
Ara sıra özlediğimde kapısını açayım, açık kokusunu alayım. Geri kapatayım kapıyı. Ama ben gene kendime şeyliyim gireyim. Babası hiç girmedi. Daha hiç girmedi. Odasına adımını atmadı. Girer, gelenler girer, kendi kapıda bekler. Ondan kendi geri gelir oturur. Ha, ben şehit annelerini duyuyordum. Dedim ki Allah yardımcıları olsun dedim. Gene de içine girersen bileymişsin kurbanım. İçine girersen bilirsin acısını, yoksa bilmiyormuşsun. Bu kadar acı olduğunu bilmiyordum. Ha, 5. senesine girdi. Da biz belli ki ne dün Ersin şehit oldu. Ersin dün şehit oldu. Ersin ben kendinin böyle polis gününde olsun, doğum gününde olsun, şehit olduğu gün olsun. Biz o gece yatmazdık. Ben 5 seneden beri biz saat 3'ten aşağı yatmazdık, 2'den aşağı yatamak ki. Baba kalkar dolanır, ben kalkar dolanırım. Ersin gitti, bizim her şeyimiz gitti. Ersin bizim her şeyimizdi. Ersin benim evimin direğiydi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olsun. Her zaman vardır, büyüktür, büyük kalacak, büyük olacak. Allah ülkemizin dirliğini, düzenini kimseye bozdurtmasın. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Bunları yaşatın. Bunlar yaşamayı hak ettiler. Hak edenler bunlar.
Bunlar şehitler biliyorsunuz. Bunlar ölü denilmez. Bunlar bu kanallarda yaşarsa bizim için şereftir, sevinçtir, mutluluktur. Sağ olun, var olun. Size sonsuz teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Ülkemiz var olsun. Vatanımız sağ olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sağ olsun. Güçlü olsun. Bir olsun, diri olsun.
Yırtıcılar az yaşar, uzun sürmez doğanlık. Her ışığın ardında gizli bir karanlık, gizli bir karanlık. Atsız sansız olsa da en büyük kahramanlık, göz kırpmadan saldırıp bir daha, bir daha, bir daha dönmemektir. Yırtıcılar az yaşar, uzun sürmez doğanlık. Her ışığın ardında gizli bir karanlık, gizli bir karanlık. Atsız sansız olsa da en büyük kahramanlık, göz kırpmadan saldırıp bir daha, bir daha, bir daha dönmemektir.